Hep ben böyle. Oğlum bu düzgün uçağı sürmedim be. Otelde 10 numara besliyor size. Birazdan atlayacağım.
Emrecan bir saattir seni atlasana hadi.
Atlıyor muyuz?
Ah, başka çaremiz yok.
Evet, kapı kapanıyor.
Herkes nerede?
Şimdiki büyük planım Emrecan ve Şerif Ali'yi okuldan atacağım. Ah! Ha ha ha! Ah! Ha ha ha! Ha ha ha! Ha ha ha! Ah! Ha ha ha!
Oğlum bu kim ya? Bu sesler nereden geliyor?
Sizi okuldan atmam lazım. Ah! Ha ha ha!
Emrecan ben bundan çok korkmaya başladım. Yardım edin.
Duvardan Şerif Ali.
Aa! Yetiştim yetiştim, sakin ol. Aslında günümüzü kurtardın Emrecan ve Şerif Ali Bey. Dalga geçmeyin. Ben gidiyorum.